O nasıl body shot? O bizim miymiş?
Abi lan lan.
Ha!
X var Ersin abi. Oyun kastı bu arada. Sanırım buraya geliyorlar.
Burada hala bir kişi var.
Sizin o taraf kastı mı? Buradan gelecek yoksa.
Ha, benim botçumu öldürmüyor değil mi? Yapma.
Yok bana sıkıyor.
Ha tamam. Burası kasmadı Musab.
Boçun.
O zaman buradan gelecek de araç var alsam mı ya?
Aa şu senin mi abi? Bitireyim onu.
Aynen, aynen benim o.
Oo benim araba da.
Benim binaya çıktı. Başladı.
Benim o.
Buraya üç tane yedi altmış iki bırakmış birisi. Alabilir. İşte.
İki. Aha kasıyor.
Hasta oyun.
Oyun, oy, adam var.
Oy öldü.
Şurada bir şey gördüm. Bot veya adam. Dur abi dur, nereye gidiyorsun?
Uçtular. Uçtular, uçtular.
Hayır hayır oradaydı, gördüm ben.
Bunları takip edemiyor muyum ya? Ha!
Sağda aynen sağ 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 sağ.
Değil mi?
Abi bak yapmış olabilirler mi?
Yok.
Yok ya, uçtu gitti.
O kadar da değildir herhalde.
Bismillah.
Kaç kişi bunlar?
Aa sayı yok gibi ya.
Ne yapıyorsun lan?
Abi bir tanesi yok ha.
Ay aynen bu yan koltukta ha. Beyler yan koltuktaydı o.
Bu adam.
Aracı patlatalım mı?
Bilmiyorum ben gidiyorum.
Oy o ne öyle? Bunlar aşağı.
Araç var ya, öyle bir şey oldu ki. Direkt korktum yani.
Ya yine var ya bir şeyler peşindeler ama anlamadım.
Abi ben Toki'de adam gördüm ha.
Adam adam at.
Tamam.
Dümdüz git abi, dümdüz dümdüz. Sür abi sür sür. Şuraya indi. Paraşüt de indi.
Hmm.
Oo Memo vurmuş.
Dümdüz önümüzde olması lazım bak.
Ah.
Az solda.
Ha, hiç kimseye vurmadım. Sıfır kilim var ya.
Ha bak gördün değil mi abi?
Ağacın arkası.
Burada.
Bana vurma, bana vurma. Ha.
Bir saniye bir saniye.
Birazcık Yunus'a vurmuş. Are you ready?
Let's go bro.
On.
Mermisine kafa attım ya, adam ayıp olmasın. O Ersin abi bende çukurda gözüküyor ha.
Aa canım basamadım.
Size de öyle mi gözüküyor?
Bakayım.
Hı hı. Aynen.
<laughs> Aracın böyle içine giriyorsun. Ayağın aşağıda.
Öyle mi?
<laughs> Vallahi aracın altında.
Aynen şu an yere oturmuşsun abi.
<laughs>
<laughs> Şimdi adam var mı?
Farm tarafı vardır abi. Noah falan çıkmıştır.
Bakalım. Niye kill çıkmıyor ya? Pochinki kimse inmiyor ha.
Aha. Sağ sağ. Uy, üç ekip.
O ne ya?
Lan ne oluyor?
Ersin abi dur tara.
Abi arkadakini tarafı.
Arkadakini al, arkadakini al. Arkadakini.
Bin bin.
Lan ne oldu? Oha
Lan bu bizim miymiş?
Aa burada burada burada.
abi sen de sen de.
Ha.
Şurada adam var, şurada adam var.
Ne yapıyor?
Şurada solda adam var bak, dikkat et.
Sıkıntı yok abi.
Bin bin bin.
O, o Toros durdu mu?
Oğuzhan.
Nerede o araç?
Durdu durdu orada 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 bekliyor bak.
Burada burada.
Abi sen de sen de.
Ne yapıyor?
Küfür ediyor. Sağda var bir tane.
Ha burada da var. <laughs> Bunu
Bunlar diyor herhalde hayatımızı kurtardı. <laughs> Mermi bitti.
hayatımızı kurtardınız alın sizin olsun.
Adam loot yapıyor abi.
Abi evet aynen abi.
Kardeşim burada kim var burada?
Bunlar mı önden gidendi?
Abi seni de lootlayalım. <laughs>
Aynen.
<laughs>
Abi niye vurdun diyor.
Adam
Mermi kalmadı.
Vurmuyorum.
Abi niye vuruyorsun mu?
adam kesin dedi, canımı kurtardı.
Ha.
Nasıl?
Memo niye adam vuruyor?
Demin birbirlerine ateş ediyorlardı bunlar.
<laughs>
Bizim önümüzde atış yapılır terbiyesizlik.
Siz niye birbirinizi vuruyorsunuz? <laughs>
Allah Allah.
O kadar konuşamadı yazık.
Ah be, ah be. Memo gitme. Memo tren. Heh.
<laughs> Ne oldu?
Kanka beni kurtarırsın sen.
Kardeşim. Pochinki'ye uçururdu seni ha. Hayatını kurtardı.
Direkt ölüyormuş. Ne lootlarım var ya.
Deneyeceğim ya. Dur bakayım. <laughs>
Tap araca bir desen.
Aa yeni, yeni silah var ha.
Araç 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 gidiyor, araç gidiyor.
Ay aldım onu.
Bin bin bin. Nerede? Sağda sol.
Sol sol sol.
Memo, Memo, Memo.
Geliyor geliyor. Gitmiyor.
Gitmiyor. Geliyor geliyor nasıl?
Uçacak uçacak bunlar. Memo.
Uzatılmış şarjör attım beyler. Onu aldım bak.
Uçmaya gitti. Uçmaya gidiyor, uçmaya gidiyor Ersin abi.
Abi havada headshot.
Ya Memo olmasa şu an o killleri almıştın Ersin abi bu arada.
Ah be Mehmet abi.
Lan bindiler mi lan?
Loot için öleceksin be.
Neredesin ya?
Keşke Memo'yu bıraksaydım ya.
Bu silah çok etkili ya. Yunus almam lazım.
Nerede?
Abi gördün.
Gördün loot yapıyor.
Açıkta açıkta. Bak en az iki bize geliyor.
Ya.
Lan nasıl? Ah! Lan nasıl ya? Bayılmamış.
Yattı oraya.
Yunus kaldır beni kardeşim.
Lan şey kurulmuyor.
Yatıyor.
Ben kit basıyorum.
E, görüyorsun değil mi yatanı?
Yo, göreceğim birazdan, dur. Lan
Gördüm.
Oo. Son bir
bayıldı diye bıraktık. Saçmalığa bak ya.
Diğeri arkada abi.
Lan.
Diğeri arkada. Oo, M yirmi dört ne?
Ya bir canı var. Bir bir. Çıkmaz dedim.
Aynen. Musab şuraya bir tane konman yok mu?
Memo yelek var mıydı kardeşim?
Abi kanka yelek valla kıpkırmızı oldu ha benim yelek.
Neyse sattım, sıkıntı yok.
Ha.
İki level.
Benim de.
Al abi bunu.
No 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 no. Okay okay.
Aldım.
Ne o?
Oo, eyvallah Yunus. Ya görüyorsunuz arkadaşlar. Bu saplamaya bakın. Ne yapıyorlar orada? Şu an loot'u sömürüyorlar büyük ihtimal.
Mehmet abi. Pochinki'de yayıncıya saygı duyuyorduk.
Hayatını kurtardım.
Ha, yayıncı saygı
Yet.
Her zaman yayıncı saygı.
var mıydı? Çekilebilir misiniz?
Hayatını kurtardım, yetmez mi?
Okey.
Lan demiyor ki bayılmasını bekledim falan.
Ben de vurabiliyordum Yunus.
Ya ben vurmadım ki.
Tamam Musab o zaman.
<laughs> Ah be Memo.
<laughs>
<laughs> Tutmadı mı?
üç x bıraktım beyler isteyen varsa.
Beyler.
Mehmet abi ne yapayım?
Kalkan yok mu ya fazla?
Ne yapıyor bu?
Bir tane.
Altı bırakıyorum.
Ha, Memo bindi.
Ben bir bakacağım şöyle, geliyorum.
Patlatamıyor muyuz Memo'yu ya havada?
Headshot.
Nereye gitti Memo?
İnşallah ölmezsiniz abi, hakkınızı helal edin.
Eyvallah.
Uçtun mu lan?
Aynen.
Ya aynı insanlara bak. Şu Tesla nasıl? Bakalım şuna.
Allah kurtarsın.
Niye herhalde o?
Tekrardan.
Beyler burası kasıyor ya.
Aynen güzel güzel. Aa bak şu an düzeldi Yunus. Kaskımı görüyor musun?
Abi tam altımda şu an şey var. Bir tane Toros.
Abi diğer araçta öyle ama bu araçta normal. Diğer araç farklı.
Garajda garajda araç durmuş ha, haberiniz olsun. Kırmızı bir tane U A Z.
Araçta garaj mı durmuş?
Hadi. Info versene be.
Garajda araç durmuş dedim. Sizin L bina var ya, L.
Info, info.
Burada da araç
L değil mi?
Aa,
durmuş.
Aynen L atıyor.
tepede sıkıyor. Rozhok Tepe.
Nasıl Rozhok?
Beyler beni alın.
Rozhok tepede ben varım kardeşim.
Aa ses vardı. Ersen duymadın mı?
O neydi ki?
Kamyonun içinde olabilir, trenin içinde.
Ne sesi o?
Bak şuna baksana abi. Şuna trenin içine baksana. Adam olabilir.
Abi şuraya dikkat edin ha.
Adam var, adam adam. Değil mi?
Aa,
Bilmiyorum ki.
Camları kapalı abi kesin de da.
Rozhok'ta adam var.
Nasıl vuracağız ki?
Anca onu kovalayacağız. Bir dahaki durakta döneceğiz.
<laughs>
Abi şurada adam var. Bunları vuralım isterseniz.
Kesin ses aldım ha. Bak. Nereden sıktı? İçinden sıktı galiba. Yok. Şuradan.
Beni alacak mısın?
Atla mı?
Gelin isterseniz burayı vuralım ya.
Aynen. Tamam atladım kardeşim onu.
Bekle tam. Tam orada bekle kanka.
En son şu ağaçtaydı.
Duvarın üstüne atlayacağım planlı bir şekilde.
Planlı mı bu?
Aynen planlı.
Uy, yakın da varmış.
O drop düşüyor ha.
Info var mı?
Abi altta bir yerde de şu karşı tarafta. Bir tanesi de tam karşıda. O mavi var ya, geçen gitmiştik. Geçen oyunki. Yelek iki var burada.
Alt ev dolu.
Bana ya.
Tepe çıktı. Şurada. Batshot yedi. Ersin abi alırsın. Şunu alırsın Batshot'ta.
O nasıl body shot? Bir saatte bayıldı lan.
Headshot yedi. Abi bir tane attım da.
He. Ya uzak mesafe ya.
Yakın vardı ha beyler.
M dört ölü ya.
O ayağına mı çarptı? Solda da.
<laughs>
Aa duvarda duvarda. Ersin abi sol alttan açılırsan vurursun bu arada.
Info.
Şuraya açıldım vurdun.
Aa aynen. Şu duvar. Duvar mı?
Sağdan git, sağdan sağdan Musab.
Olabilir.
Burayı
Bence oynayalım abi bunu.
Oho kim?
adam ama dışarıda gibi geldi sesi ya.
Hayır burada yukarıda.
Üste çıkmayalım abi. Üste çıkalım mı?
Yukarıda yukarıda zaten adamın sesini duydum.
Yani sesi geliyor.
Evet çatıya direkt.
Aa, şu merdiveni kullanalım bir. Çıkalım bakalım işte.
Merdiven olabilir, dikkat.
Ses vermiyor gibi. Aha.
Sizin o taraftayız sanki.
Aynen. Burada abi çıkma çıkma.
Aa.
Ha gördüm gördüm yukarıda tamam.
Bombalı.
Bomba geldi.
Canı yok abi, oynasan ona.
Bir bomba atıyorum.
Canı bir, canı bir, canı bir oyna. Şurada. Görüyorum ben çok açık.
Gel gel. Başka bomba yok herhalde.
Aşağı mı atladı? Şurada abi.
Yok solda.
Şuraya yattı. Git git çık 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 çık. Karşında.
Abi orası cover ha, dikkat.
Ha biliyorum.
Ah orada.
Arka sıkıyor.
Lan nereye gittin?
Buraya.
Aşağı atlamış o zaman.
Ya aşağı atlamış ya.
Aynen aşağıda. Geliyor buradan geliyor abi.
Kit basmadı ha. Atlayalım mı? Gel gel abi.
Ersen merdivenden çıkıyor, buraya gel buraya.
Gel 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 böyle gel.
Gelmezsen.
İn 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 aşağı in aşağı in aşağı.
Aynen çıkıyor.
Aşağı inelim ya, atlamaya gerek yok.
Karşıda.
Burada.
Ya diğer merdivene gitti ya. Onun canı çok az daha kit basmadıysa. Ben dört tane vurdum.
Yukarı çıkarsa söyleyeceğim, tutuyorum.
Yine atladı ya.
Bomba at.
Ben attım.
Aşağıda.
Gel abi gel. Gel direkt
Ya.
Bize var mı hiç?
Burada.
Bak bak.
Burada burada. Ersen.
Vallahi açıldı.
Ersen gel gel burada. <laughs> Abi teksin dışarıda ha.
Ah. Tamam geldim geldim. Lan araca mı indi?
Araca bindi gidiyor.
Ya ciddi misin? Memo şunu vur ya.
Tamam tekerler patladı patladı burada.
Kaçamadık ya gel kaçamadık.
<laughs>
Nereye kaçıyorsun lan?
Abi smoke atıyorum. Abi senin arkan dolu ha.
Smoke. Tamam tamam biliyorum biliyorum.
Dikkat.
Lan onu vurmadınız değil mi? Ha yok vurmamışlar. Burada burada.
Yukarıdaki işimiz var.
Gel soldan gel abi, orası vurur. Sol vurur.
Aynen aynen şu ses kasmasın diye.
Abi
Adam yaşıyor bu arada.
Tamam aldım.
saçmalama bak ya. Bir saattir kovalıyordum.
Abi ne güzel ölüyorum bunlara ya. Bu oyun rekor kıracağım. Adam bana gözükmüyor ya.
Ya bir scope yok mu Allah rızası için.
Kapılar da şimdi indirdi bak. Oo.
Beyler şurada yakın bir kapışma var.
Ha Ersem drop düştü. Kaskın yeri kötü mü? Alsana.
Onda A V M vardı abi.
Gibi.
Aldın mı A V M'yi?
Bakalım. Scope'u yok ama ya. Hain insan.
sekiz var.
sekiz atarım. sekiz atarım.
Var var attım.
Tamam.
Ya dört falan yok mu ya? Şu altıyı alın ya.
Drop'a baktın mı Ersin abi?
Drop'a... Neredeydi drop?
Bak şurada. Yine düşmüş.
Sol, sağdaki tepeyi
Ya nasıl ya?
Tepe bayağı bir yedi.
aynı anda vurduk ha.
Ha.
Şuradaydı.
Bot yedi.
Oy çok.
Bir de ne aldık oradan. Şurada baygın var. İki kişiler.
Rozhok tepe yok muydu?
Biraz daha yükseğe çıksam var ya onu da vururum ha. Kanka. Aha. Lan çıkınca.
Kanka şu tepeye aynen çıksana.
Alan solda.
Diyorlar. Oha mermi gitmiyor lan adama. Sis var şurada. Ee, oraya mı inmişler?
Orada yok, onlar başka bir.
Burada var.
Nereden atıyorsun? Dayak yiyeceğim. Aa onlar bitti. <laughs> Sol taraf bitti. Ama demiştim oradan gözük. Ha burada kaldı mı adam Memo?
Kanka karşıda bir tane adam var tek.
Lan ne oluyor?
Headshot'ı var.
Ha. Tamam bir dahakine bana söyle kanka direkt bitireyim. Tekse.
Tam buradan pikliyor bak. Ben sabit duruyorum. Sen oraya baksana bir.
Abi alanı düşünün ha. Alan vuracak.
kırk iki saniye.
Sağda iki kişi var, solda bir. Tamam o zaman.
Çok açık veriyorum Ersin oraya.
Şu şurası atlayacak galiba abi.
Çıkacak şimdi.
Tamam bunlar sağdakiler, sen de soldakiler.
Sola ben bir tanesine bakıyorum da. Göstermiyorlar.
Solda biri var. Sağda iki var herhalde.
Atladılar. Şu an şu pencerede. Aşağı atladı.
Aracımız ne durumda Yunus?
Arkaya doğru koşuyor abi alan.
Abi ölü.
Diğeri.
<laughs> Diğerini bilmiyorum.
Bizim geldiğimiz araç var ya, geldiğimiz araç. Hemen altımızda da. Onu almıyor muyuz?
Abi ben bununla buraya kadar geldim, anlamadım.
Abi bunlar alan dışına koşuyor.
Ben geliyorum hemen. Alan dışına mı? Genişten alacak büyük ihtimalle ya.
Hı. Koşuyor koşuyor şu an. Açıktan koşuyor.
Son adam zaten. Son adam.
Aa.
Nerede ki?
Ölecek ha, alan ölecek.
Aynen. Şurada geliyor. Yaşar. Sizi kesiyor.
Gojek.